Nasıl kaçıyor ha hayvancağız? Ölüyorum, ölüyorum. Anne, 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 anne. Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber G T A beşteyiz ve bugün su altı macerasına dalacağız. Hemencik su altı aracımızı aldım ve tabii ki de orada görev çıktı. Yani nükleer atıkları bulmamız gerekiyor. Bayağı iyi bir gelir varmış, toplamda otuz tane e, nükleer atı dolusu bidon bulmamız lazımmış ve bulmamız lazım. Evet. Her bulduğumuzda da yirmi üç bin dolar veriyor. Yani o da aşağı yukarı e, altı yüz doksan bin e, dolara tekabül ediyor diye hesapladım galiba. Evet, öyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Güzel bir kazanç. O yüzden hem onları yapalım. Tabii hepsini bir bölümde yapamayız. Ee, onları yapalım artı e, yaparken de deniz altına onları götürürken böyle deniz altından e, batmış uçaklar, e, köpek balıkları, yunuslar vesaire gibi gibi şeyli farklı e, yeraltı, sualtı dünyasında keşfetmiş oluruz. O yüzden hepinize iyi seyirler. Gördüğünüz gibi şurada hemen bir tane parçalanmış uçak keşfettim ben abi. Tabii içine girme şansım olmadı şimdilik. Girmeyi de düşünmüyorum herhalde şimdilik en azından. Şöyle track e, i-Fi'yi açıyoruz abi. Sonra hedefe doğru yöneliyoruz. O kendisi gösteriyor her defasında nereye gideceğimiz falan. Biz de kontrol ediyoruz tabii bu aletimizi. Sarımsı. Rob nasıl bir şey la buraları? Abi bir don mi don gözükmüyor gibi buralarda ama aa, aa, dur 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 şaşırma. Şaşırma. Arkada kaldı diyor. Yer demek ki aşağıdaymış o. Kal bir yukarı kalk. Ha, su, su üstüne çıkma. Su üstüne çık. Aha da Yunus'un sesi geldi. Aha da Yunus'un Yunus emmi. Evet. Galiba burada şey de var abi. Hah, atığı gördüm. Atığı gördük, parlıyor. Bakın parlayan atık. Şöyle üstüne gelince falan kendisi cık diye alıveriyor. Oo. Yani evet. Gördüğünüz gibi üç tane aldım ve yirmi üç bin dolardan sayıyor her birini. Bayağı bir zengin olacağız biz bunlarla beraber. Giderken zaten kendisi öyle bir rota çizmişler ki giderken böyle aksiyonlu olsun bir şeyleri gösterin falan demişler. Ben şu ana kadar iki tane batmış uçak gördüm. Ee, dört tane falan yunus gördüm. Köpek balığı göremedim. Tabii ki de bir ton böyle ee, su altı şeyler gördüm. Ot mot artık ne deniyor? Çiçek, böcek. Çık lan, ne yaptın sen hacı, çık. Takıldı kaldı, kaldı orada ya. <laughs> Abi çok değişik sesler var su altında ya. Genelde bunlar peyot sesleri oluyor ama ben buralarda topladım diye biliyorum ama bir tanesini alamamıştım çünkü bulamamıştım. O peyotun sesi olabilir yani. Buralarda hatırlıyorum çünkü alamadığım bir yere. Yeter la yeter. Almayacağız seni. Allah Allah. Peyot demişken abi peyot'u da yap falan diyenler varsa yaptım ben aslında da. Hatta iki bölüm çektim. Ee, G T A beş oynatma listesine. Aha balin, balina. Aa beyaz balina. Eee, senin miydi o ses? Gel buraya. Gel. Kaçma. Abi kaçma. Seni hep göremem.
Abi iki tane var. Abi kardeş takılıyorlar. Çarpsam nasıl olacak bilemedim. Dur. Evet. Evet. Ava çıktık. Ava, ava çıktık. Ne yaptık? Ne oldu? Ne oldu? Abi ben F'ye mi bastım? Hay Allah belanı versin ya. Abi V'ye basacaktım kamera açısını değiştireyim derken. <laughs> Ben de diyorum ne oldu böyle bir anda. <laughs> Şansa gel ya. Abi şansa gel. Tam da kıçından vuracaktım yani. Bir deneyeyim dedim nasıl olacak. Fiziği falan kontrol kontrol edeyim. Nasılmış fiziğin, nasıl yapmışlar, çarpında çarpınca nasıl olacak, hayvana ne olacak, bize ne olacak diye düşündüm. Ha, karşımızdan geliyor galiba. Evet. Bravo Azat. Harikasın. Tarihte ilkler başarıyorsun. Daha derinlere dalmak istiyorum seni götürerek. Artık görev yapmayacağım. Şunu şuradan çıkarabilirsem daha derin bir yerlere dalacağım diyeceğim de çıkmayacak artık, o yüzden. Harika ya. Evet, aksiyonlar bol. Şuradan girelim. Umarım bizim alet duruyordur. Yoksa işimiz zor. Abi nasıl gidiyor? Nasılsınız? Keyifler falan? Anne baba iyiler mi? Hop. Ah, beyaz amca var. Hey, beyaz amca. Wow! La yeter telefon. Allah Allah. Ötüp duruyorsun sabahtan beri. Abi merhaba. Kolay gelsin. <laughs> Bir yüz ya, açık bir yüz. Hava güzel hava. Köpek balıkları size geliyorum. Bekleyin beni derken su çok bulanık. Ne yaptınız? Allah Allah. Çıkamayayım. Az bir yukarılardan gideyim ben en iyisi. Evet abi abla nasıl gidiyor hayat? Hop şöyle bir altınıza girdim çıktım ama. Siz hiçbir şey olmamış gibi takılın tabi. Hayat size güzel değil mi? Hava çok bozdu ya. Harbiden niye bozdu bu kadar kötü? Oo! O nasıl bir şey? Dalgaların taşa vurması bu kadar fazla olmaz mı abi? Siz abartmışsınız biraz. Ah, ah in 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 in. İn.
Köpek balıkların ana vatanı. Abi şu köpek balıklarına bak. Şunların güzelliğine bak. Sizi çok sevdiğim köpek balıkları. <laughs> Ben şuna dalacağım. Ben şuna dalacağım. Çık abi. Çık. Keseceğim. Dalağını alacağım. Çok faydalıymış sizin dalaklar. Bir anda bir titreme geldi bana yalnız. Bunlar hiçbir şey yemiyor, dokunmuyor ama birine çarpmam lazım. Lan gelin bir kesim birinizi. Kesim abi seni. Abi gözler çok şekilli ha. Gözlükler <laughs> hayvan. Çekil önümden hayvan. Abi kaçmayın ya, bir tanışalım sizinle. Evet, balinamız gidiyor. Balina, balina, bekle. Bizim nefes şeyi de tükenecek. Borulardan falan nefes alıyor şu an. Evet, lung kapasitemiz arttı şu an. Dur, karşılayacağım seni. Evet, hayvanlara karşı değiliz ama sadece videoda deneyimlemek istiyoruz. Tabi gerçekte böyle bir şey asla yapmayız arkadaşlar. O yüzden eleştirilere kapalıyız. <laughs> Bu konuda. Hey hey, bir dur, bir dur, bir tanışalım. Çok güzelsin ama sen. Bir dur lütfen, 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 lütfen. Şu ne? Ay küçük balıkmış ya. Sen kocamansın abi, bir tanışalım. Evet, şöyle boyutları da anlayabilmek için. Ay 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 ay. Evet, böyle de kontrol çok kötü be. İçeri gir. Mouse'la kontrol çok daha harika. Kaçma. Tamam, sen küçük balığı öldüreyim ben. Abi sen de mi kaçıyorsun lan bizden? Herkes bizden kaçıyor. Bir köpek balığı kaçmaz bizden. Onunla karşılaşmak istiyorum o yüzden. Köpek köpek balığı. Gel kapışalım seninle, canım sıkıldı. Nasıl kaçıyor ha hayvancağız? Ölüyorum, ölüyorum. Anne, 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 anne yardım et falan. <laughs> Şunun tipe gel ya. Şunun tipe gel. Senin tip çok güzel. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Hayır, hayır. Öldürme beni. Öldürme beni. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek, ölmeyeceğim. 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 <laughs> Tamam yeter lan bu kadar. Hadi devam edelim. Abi abla sizin romantik ortama karıştım ama kusura bakmazsınız inşallah. Değil mi? Yok lan ne kusur, estağfurullah <laughs> dedi adamlar. <laughs> <laughs> Bugün çok eğleniyorum ya. <laughs> Adamlar hemen atladılar. Evet, köpek balığı gelince haritada böyle bir belli oluyordu sanki. Hadi köpek balığı. Çıksana köpek. Köpek çık dışarı köpek. Ay kucucuk, köpeği çağır. Git köpeği çağır bana. Köpek gelsin, babanız gelsin. Buranın kralı kim lan, onunla görüşeceğim ben. Peyot. Peyotçum. Peyot değilsin sen. Balinacum. Balina... Ne Rusçası neydi bunun ya? K harfinden geliyordu. Kasatka. Evet, kasatka Rusçası da. Hey adamım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun güzelim? Önüme geliyor. Bir tatlı şey önüme geliyor. Çarptım sana. Üstüne benim şöyle right yapacağım. Bineceğim üstüne. <laughs> Neredesin abiler, nerede ya? Sert olanlar, kötü olanlar nerede? Bunlar adam yiyor muhabbet falan vardı eskiden. Bir ara filmler falan yapıldı bunların ya. Adam yiyorlar diye. Sonra onu e, terslemek için de tam olarak hayat kurtaran hayvanlar, yani kısmen yunuslar gibiler diye bir film daha çıkardılar. Bir çocuk çok seviyor bunu falan. Böyle bunu da kapatıyorlar, kilitliyorlar bir yere. E, hayvanat bahçesinde, zoo'da. Sonra bu da kaçış planlar, çocuk buna yardım ediyor falan. İzlemişsinizdir ya, eski bir film zaten. Geçen altı ay önce de bir yerde bir televizyon kanalında böyle denk geldiğimi biliyorum ben. Ben aşağıları da alayım. Belki aşağıda çıkar köpek ha. Çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Ne var? Ne? Ne güzel değil mi manzara? Bizim bot orada. Bu köpek balığı göremedim ben. Nerenizden çıkıyor onca ses sizin ya? Wow diyor bir de dalga geçer gibi. Hep de romantik romantik ha. Oturuyorsunuz burada yani. Lan kafa motora kafayla giriyor. Bu nasıl bir şey?
What should I do?
Benim ben ya, rahatsız olmayın o kadar. Nasılsınız, iyi misiniz? Pek iyi değilsiniz. Animasyon harika. Bu arada yüzmeyi biliyorlar mı? Bir atlayayım ben bunların yanına. Aa, yüzüyorlar. Yüzüyorlar vallahi. Yüzüyorlar. Ben bunları avlayacağım. <laughs> Gelin buraya. Gelin. Gelin. <laughs> Köpek balığı. İnsan balığı avına çıktım. Harika yüzüyorlar. İkiz gibi yüzüyorlar. Onca abimiz gitsin. Abimiz. Abi kusura kalma emmi. Kız lazım da bize. Lan köpek balığıyım ben. <laughs> Ben yer merkezi. Suya dal. Kız nereye gitti?
Adam orada. E kız. Abi kız yok. Dalağını kesecektim. Adama yaklaşayım. Adamım ne yapıyorsun? Seni bir kez daha şöyle sokayım. Hey. Adamım. Adamım. Ölme. Hayır. Nasıl bir tip o? Nasıl bir tip? Kız, kız, kız. Evet, kırmızılığı görmek istiyordum. Şu kanın çıkışını. Köpek balığı lazım bize. O yüzden sen benim için çok iyi bir <laughs> e, object oldun şu anda. Kız parçala. Hadi abi köpek balığı. Aa kız burada. Kız ne ara nasıl öldün? Ben dokunmadım sana. Adam gidiyor. Adamı yazık ettik. Kızım gel. Gel. Bana gel. Kıcık kıcık ayağını kestim, kıçını kestim. Abi köpek balığı niye yok? O kadar da kan çıktı. Bayağı eğlenceli bir bölüm oldu. Ee, böyle öldürme, katliam, matliam olaylarına çok takılmıyorsunuzdur umarım. Sadece oyun içi yaptığım öyle eğlenceli e, anlar gibi bir şey olacak bu. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve daha fazla G T A'da yapabileceğim şeyleri bana yazın. Ee, gizli yerlerde gezeceğim. O yüzden e, başka bir G T A beş videosunda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.